Psikolojide kör olmak. Başlık biraz ilginizi çekti değil mi? Eminim tamamen görme yetisi yerinde olan bir insanın nasıl olur da bilinçsiz olarak yalancı bir kör olabileceğini merak ediyorsunuzdur. Adam biyolojik olarak görebilecek nitelikteyken göremediğini sandığı için mi kör oluyor acaba? Belki meseleyi hafıza kaybına benzer şekilde düşündünüz. Bilmeyenler için hafıza kaybı illaki fiziksel bir hasar ya da biyolojik temelli olmaya da biliyor. Bazen insanlar yaşadıkları ağır travmalar veya şok etkileriyle bir şeyler ile yüzleşmek yerine bilinçsizce bunları unutabiliyor. Çünkü beynimiz evrimsel süreçte bu şekilde gelişti. Beynin görevi tüm vücut fonksiyonlarını kontrol etmek ile birlikte aynı zamanda bizi dışarıdan gelen tehditlere karşı da korumak. Bu yüzden tehdit olarak algılayabileceği şeylere karşı bizi uyarır. Savaş ya da kaç mekanizması, korku duygusu, irkilme, hatta en basit bir baş ağrısı bile bunlara bir yanıt olarak verilebilir. Lakin beynimizin bize uyguladığı tarife yalnızca fiziksel tehditler ile sınırlı değil. Psikolojik olarak da bizi korumak gibi bir görevi var. Tecavüze uğrayan kadınların bu anı tam olarak net hatırlayamamasının nedeni de aslında tam olarak bu. Beyin bize zarar verebilecek anları gerektiğinde bizi korumak için silebilir. Dikkat dağınıklığının en hafif eğrisi de kimi zaman bundan kaynaklı olabiliyor. Böyle insanlar için biyolojik bir hasar tespit edilemediğinden psikiyatri bölümüne nakli yapılıyor. Lakin bu büyük ihtimalle başka bir videonun konusu olacak. Benim psikolojide kör olmak diye adlandırdığım durum psikolojik hafıza kaybı gibi değil. Kişi görme yetisini kaybetmez. Sadece sıradanlaştırır. Görme yeteneğinin standartlaşması ise onu birçok farkındalıktan mahrum bırakır ve söz konusu olan benim psikolojide kör olmak olarak adlandırdığım olay yaşanmış olur. Selam dostlar, ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli ve Sektör Serüven'e hoş geldiniz. Bu durum psikolojide yer alan dört temel terim üzerinden incelenebilir. Bunlar seçici körlük, algıda seçicilik, seçici dikkat ve seçici dikkatsizlik. Şimdi örneğin bu videonun kapağına ben Daredevil dizisinin kör dövüşçüsü Matt Murdock'ı koymasaydım da daha az ilgi çeken bir resim koysaydım yine de bu videoyu açar mıydınız? Bir kısmınız açardı elbet ama bazılarınız sırf kapak ilginç geldiği için veya ben video ismine psikolojide kör olmak gibi ilginç bir yazı yazmam nedeniyle açtığınızda şüphe yok. İşte aslında bu durum algıda seçiciliktir. Birçok video arasından ya da daha bilimsel konuşmak gerekirse birçok uyaran arasında dikkatinizi en çok çeken şey olarak bu videoya girmiş olmanıza algıda seçicilik denir. Mesela bir odaya girdiniz ve odada dört arkadaşınız var.
Arkadaşlarınızdan birisi yeşil gözlü olsa da mavi bir göz lensi takmış ve diğeri uzun saçlarını kısaltmış. Diğer iki arkadaşınız ise normal. Onlarda herhangi bir değişiklik yok. En son nasıl gördüyseniz o haldeler. Siz içeri girer girmez direkt olarak saçlarını kısaltan arkadaşınıza bakacaksınızdır. Çünkü onun kendisine bunu yaptığından görünceye kadar haberiniz olmamıştır. Ve o sırada buna bir tepki vereceksiniz. İyi veya güzel bir tepki. Tüm arkadaşlarınız arasında ilk defa olarak onu fark etmiş olacaksınız. Buna seçici dikkat denir. O sırada göz rengini değiştiren arkadaşınızı diğerine nazaran daha küçük bir değişken olduğu için fark etmeyişiniz seçici dikkatsizliktir. Çünkü o sırada buna değil daha büyük bir uyarana dikkat ediyordunuz. Seçici dikkatinizi vermeniz için algıda seçicilik yapmış oldunuz. Seçici dikkatinizi verdiğinizde diğer uyaranlara, yani normal görünen iki arkadaşınıza karşı ise seçici dikkatsizlik yaptınız ve seçici dikkatsizlik yapmak için ise seçici körlüğü kullanmış oldunuz. Çünkü o sırada seçici dikkatiniz değişmiş olan iki arkadaşınızdaydı ve istemeden algıda seçicilik yapıp onlara odaklandınız. Bu yüzden seçici dikkat oluştu. Bu durum aynı zamanda diğerlerine karşı seçici dikkatsizliğe de neden oldu. Bu da seçici körlük ile sonuçlandı. Çünkü dikkatiniz onlarda değildi. Hatta neredeyse körmüş gibi onları görmediniz. Benzer terimler olduğunu biliyorum ve ilk defa duyduğunuzda anlamamış da olabilirsiniz. Ama durumu basitleştirdiğinizde bütün problemler çözülüyor aslında. Hadi başka bir örneğe geçelim. Şimdi size bir video izleteceğim. Videoda basketbol oynayan bazı kimseler var ve sizin bu videoda beyaz kıyafetli basketbol oyuncularının birbirlerine attığı pasları saymanızı isteyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Saydınız mı? Çok güzel. Peki bu pasları saymanız ne işe yaradı? Ben söyleyeyim. Hiçbir işe yaramadı. Peki size bu insanlar arasında bir de goril geçmişti desem bana inanır mıydınız? Sakın videoyu geri sarayım demeyin çünkü o zaman testin diğer aşamalarında cevaplarını öğrenmiş olursunuz. Elbette bu testi önceden yapanlar hariç. Testi ilk defa yapanlardan bahsediyorum. Siyah bir goril görmüş müydünüz? Görmediyseniz işte buna seçici körlük denir. Çünkü o sırada sadece beyaz kıyafetli insanlara bakıyordunuz. Yani beyaz renkli insanlara seçici dikkat uyguluyordunuz. Uyguladığınız bu seçici dikkat ise algıda seçiciliğiniz sayesinde oluştu ve siyah olan her şeye seçici dikkatsizlik yapıyordunuz. Zaten bu yüzden siyah olan gorilde seçici körlük yaşamış oldunuz. Yani siyah olan her şey size seçici körlük yaşatıyordu. O halde hadi videoyu bir kere daha izleyelim ama bu sefer siyah kıyafetli insanların paslarını sayın, olur mu? Güzel.
Siyah kıyafetli insanların paslarını sayabildiniz mi? Bazılarınız evet ama bazılarınız hayır. Çünkü bu sefer videoyu ilk izlediğinizde gördüğünüz gorili şimdi fark ettiniz. Çünkü burada siyahlara odaklanıyordunuz. O halde şöyle anlatayım. Siyah bir goril görmüş olmanıza rağmen siyah kıyafetli insanların paslarını doğru bir biçimde saymayı başarmış olan arkadaşlarımız seçici dikkat uyguladılar. Yani dikkatlerini çeken başka bir uyarıcı bir goril olmasına rağmen onlar bu gorili umursamayıp saymaya devam ettiler. İşte seçici dikkat budur. İlgi çeken bir uyaran olsa da dikkati farklı bir yöne çekmeyi başarmak. Bilgisayar oyunu oynamak yerine ödevlerini yapan bir çocuk gibi ya da bikinili bir bayan ile konuşurken onun başka taraflarına değil gözlerine bakmayı başaran bir erkek gibi. İşte bu seçici dikkat. Seçici dikkat direkt olarak algıda seçiciliğe bağlar. Çünkü bir sürü uyaran arasında dikkatinizi tek bir şeye vermişsinizdir. Peki seçici dikkatsizlik nedir öyleyse? Seçici dikkatsizlik olaylara veya kişinin kendi tepkilerine duyarsızlaşmasıdır. Yani siz burada gorili gördüğünüzde size verilen görevi yerine getirmeyip siyah kıyafetli kimselerin paslarını sayamadıysanız siz burada seçici dikkatsizliğe düştünüz. Çünkü olayla ilgilenmediniz. Çünkü o sırada dikkatinizi dağıtacak başka bir şey, bir goril vardı. Bu videoda siyah kıyafetli insanların paslarına dikkat etmeliydiniz. Ama yapamadınız. Seçici bir dikkatsizlik yaşadınız. Bu da sizde seçici körlüğe neden oldu. Biraz karışık olabilir diye bu dört terimin tanımlarını bırakacağım sizlere. Eğer videoyu daha iyi anlamak isterseniz en baştan seyredebilirsiniz. Lakin sizlere önerim bu durumu anlayabilmek için basitleştirmeniz ve siz bu durumu basitleştirdiğinizde birbiriyle alakalı olan bu dört temel terimi çok daha iyi anlamış olacaksınız. Seçici dikkatsizlik sonucu olarak seçici körlük oluşur. Algıda seçici olmakta seçici dikkate neden olur. Biri diğerine neden olur ve sonuç olarak birbirlerinin zıtlarının da var olmasını sağlar.
Seçici körlük ve seçici dikkatsizlik varsa o zaman dikkatin var olduğu bir de seçici dikkat vardır. Ve seçici dikkat varsa bu ancak algıda seçicilik ile oluşabilir. Eğer yine kafanız karıştıysa çok basit bir tüyo vereceğim size. Seçici dikkat ve seçici dikkatsizlikte bir çaba vardır. Yani dikkat veya dikkatsizlik kelimelerini gördüğünüz anda bilin ki burada bir çaba vardır. Örnek olarak yani ders çalışmak için ortamdaki filmi izlememek bir çabadır. Böylece çalıştığınız dersi seçici dikkat ve izlemeyi reddettiğiniz film ise seçici dikkatsizlik olur. Burada bir çaba vardır. Çabayı görür görmez seçici dikkat veya seçici dikkatsizlik olduğunu anlayabilirsiniz. Ama algıda seçicilik ve seçici körlükte büyük bir çaba yoktur ve otomatik oluşur. Örnek olarak ders çalışırken ortamdaki filmde çok ilginç bir şey oldu ve sizi istem dışı bir merakla sürükledi. Direkt olarak otomatik dersi bırakıp otomatik bir şekilde filme baktınız. Bu sizde algıda seçicilik kazandırdı. Film daha ilginç geldiği için dersi unuttunuz. Ders de burada seçici körlük olmuş oldu. Yani dört terim de farklı olmak ile beraber sürekli birbirlerini tetikleyip var olmasını sağlıyor da diyebiliriz. O zaman Sektör Serüven'den şimdilik bu kadar. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli. İyi günler veya iyi akşamlar efendim.